Selam canlar, günaydın. Ee, iyi hafta sonları diliyorum. Güzel bir pazar günündeyiz. Ateş kuşumu da uyuttuğuma göre dedim ki bir video çekip bu işi birazcık ilerletelim. Şimdi biz en son ne yapmıştık? Biz asit baz dengesine başlamıştık. Asitin bazın ne olduğundan bahsetmiştik. Asit baz tepkimelerine örnek vermiştik. İşte yarı soy metaller, işte kiminle kim tepkimeye girerse hangi gaz çıkar. Biliyorsunuz ki Ö S Y M bunu seviyor ve soruyor. Birazcık T Y T yaparak giriş yapmıştık. Bugün de nelerden bahsedeceğiz gençler? Bugün Arrhenius'tan bahsetmek istiyorum. Arrhenius'un asit baz kavram, e, tanımından bahsetmek istiyorum. Bronsted Lowry'den bahsetmek istiyorum. Şöyle bir işareti vardı onun. E, Bronsted Lowry'den bahsetmek istiyorum. Onun öncesinde bir de ne yapmıştık gençler biz? pH'ın ne olduğundan bahsetmiştik. pH demek eksi logaritma H artı derişimiydi. P O H da eksi logaritma O H iyon derişimiydi. Oda koşullarımda yani yirmi beş santigrat derecemde pH artı P O H'ın on dörde eşit olduğunu ne yapmıştık? K sudan ispatlamıştık değil mi? on üzeri eksi on dört. Buradan her tarafın eksi logaritmasını alarak ispatlamıştık. Hatta bunlarla ilgili sorular çözmüştük. Sanırım videom uzun sürüyor diye soruları yarıda kesmiştim. Çünkü yanımda hala birkaç tane soru var. Öncelikle onları çözelim. Sonra Arrhenius ve Bronsted Lowry'den bahsedelim. Ve zayıf asitler bazılarına devam ederiz diğer videomuzda. Şimdi buyurun bakalım. Şöyle ters yapalım. Beyaz olsun ekranım. Oldu sanırım. Tamam. Şimdi yirmi beş derecede pH bir diyor. pH bir ise o zaman canlar derişim on üzeri eksi bir diyorum. Tamam mı? Bunu nereden yapıyorum? pH eşittir eksi logaritma H artı derişiminden. Burasının bir çıkmasını istiyorsam burasının eksi logun on üzeri eksi bir olması gerekiyor. Buradan yapıyorum. E, hacmim de yani V dediğimde bir litreymiş. Ben buna doksan dokuz litre su ekliyorum. O zaman benim V iki dediğim şey bir litre zaten vardı. doksan dokuz daha eklersen son durumda yüz litrem oluyor değil mi canlar? O zaman son durumdaki çözeltinin pH'ini istiyorum diyor. Bak hemen sıvı çözeltilere gideceğim. O zaman diyeceğim ki M bir V bir eşittir M iki çarpı V iki. Hacim arttığı için derişim azalacak. Ne kadar azalacak bakalım. Haydi hep birlikte. İlk durumdaki derişimin on üzeri eksi bir gençler. E bir litreydin. İkinci durumda M ikiyi zaten merak ediyorum. E kaç litresin? yüz litresin. Her tarafı bölelim yüze. O zaman ne geliyor? Şuraya geleyim. M iki eşittir on üzeri eksi iki bölü yüz mü geliyor? At onu yukarıya, eksi iki geliyor. O zaman on üzeri eksi dört mü oluyor? İş bitti. pH o zaman eksi log'dan on üzeri eksi dört ise pH'im ne gelmiş oluyor? dört gelmiş oluyor. Tamam mı? pH eşittir eksi logaritma H artı diyoruz. on üzeri eksi dört ise hop pH'im buradan dört geliyor. Tamam mı? Bu tarz sorular çözmüştük. Madem ayırdık hadi bakalım çözelim.
<sighs> Şimdi canlar bakalım. H N O üç vermiş. Bak ters köşe yapmaya çalışıyor. Sana H N O üç veriyorsa ben buradan pH'ı bulurum ama o ne diyor? Ben P O H'ı istiyorum diyor. O zaman zaten oda koşulları demiş mi? Demiş. Sen şunu biliyordun bir kere. pH artı P O H oda koşullarında on dörttü. Tamam, pH'ı bul. on dörtten çıkart. İstediğim kişi P O H'a gidebilirim ben gençler. Hemen bakalım. Ee, bir virgül seksen dokuz H N O üçü hemen kenarda hesaplamaya girişiyorum. Bir tane hidrojen, bir azot on dört, kırk sekizde oksijen, kırk dokuz, elli, altmış üç yaptı sanırım. altmış üç gram oldu. Hemen diyorum ki ya bir mol olan asit altmış üç gram mıymış? Ama bana bir virgül seksen dokuz vermişsin. Bakın üç katı olduğunda yüz seksen dokuz ama iki tane virgül kaydırmam gerekiyor. bir virgül seksen dokuz demiş. O zaman bunu sıfır sıfır üç mol diye buldum. Hemen geldim. Molarite eşittir N bölü V yapacağım. Çünkü ben, e, pH'ı bulurken derişimden, molariteden yararlanıyordum. Molümü buldum. Litremi üç diye vermiş. Sadeleştirirsem buradan on üzeri eksi iki molar mı gelir? Tamam, iş bitti gençler. Hemen diyorum ki bakın pH eşittir eksi log H artı dedik. Defalarca dedik. pH eşittir eksi logaritma on üzeri eksi iki. Hop eksi ikiyi at buraya. Log on tabanında da ikiye eşitse, şey aman bire eşitse pH eşittir iki gelir. Ters köşe olma. Bana pH'ı veriyor, şey veriyor. Çünkü asit, ben pH'ı bulabilirim ortama H artı verdiği için. Ama o neyi istemiş canlar? P O H'ı. Çıkart on dörtten on iki diye ne yaparsın? Bulursun. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi bir sorum daha var. Ee, bana ortama baz vermiş kalsiyum hidroksit. O zaman bak bana pH verip ters köşe yapmaya çalışıyor, aldanma. Sen P O H'ı biliyorsun. Ee, çünkü baz olduğu için. Çıkart on dörtten. O zaman P O H üç mü gelir? Bana O H derişiminde eksi logaritmadan artık öğrendiğini düşünüyorum. on üzeri eksi üç molar diye buluyorsun. Tamam. O zaman canlar bak şimdi kalsiyumu ben suya attığımda kalsiyum hidroksiti artı iki, iki O H iyonu mu veriyor canlar? O zaman bak on üzeri eksi üç molar diye O H iyon derişimi. Ama çözeltinin hacmini istiyorum dediği için buraya gelmem gerekiyor. Ha iki iken on üzeri eksi üç ise bir iken nedir diyorum. Hemen böldüm ikiye sıfır virgül beş yani beş çarpı on üzeri eksi dört, e, molar diye ben bunu yazdım. Şimdi canlar hacim istiyorum diyor. Yani molarite eşittir N bölü V istiyor. Sen şimdi molariteyi biliyorsun beş çarpı on üzeri eksi dört. Ama V'yi bilmiyorsun. Demek ki molü bir yerden çekeceksin. Verdin mi bana gram? Hemen ona bakıyorum. Vermiş. Kalsiyum hidroksit miligram. Uf, miligram vermiş. Çok sıkıcı. Niye uğraştırıyorsa. Hemen bir molünü bulalım.
Ee, kalsiyum kırk, iki tane oksijen otuz iki, iki tane hidrojen iki, bir mol yetmiş dört gram bu bileşiğin. Ama ne yapıyordum canlar? Diyorum ki ya bir gram bin miligram. Değil mi? O zaman yirmi dokuz virgül altı miligramın önce kaç gram olduğuna bir değinmek istiyorum. Yani yirmi dokuz virgül altı bölü on üzeri üç bölü üç binden on üzeri eksi üç diye bunun yanına yazacağım. Tamam. Bu kadar grama eşit olduğunu ben şu an buldum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi geliyorum mole. Şimdi bir mol olan kalsiyum hidroksit yetmiş dört gram mı? Tamam. Şurayı şöyle yazalım. iki yüz doksan altı çarpı on üzeri eksi dört gram olan ne kadar diyeceğim. Bu bunun dört katı desem tutturur muyum? Evet. bire dört. O zaman kaç mole eşit oluyor? dört çarpı on üzeri eksi dört mole eşit olmuş oldu. Hemen geldim molümü buldum. dört çarpı on üzeri eksi dört diye. Tamam, çok güzel. Yan yana hemen on üzeri eksi dörtleri sadeleştireyim. O zaman şunu diyebilir miyim? beş çarpı V dörde eşitse her tarafı böl beşe, dört bölü beş sıfır sekiz litre mi? Değil mi? Ha, bana mililitre cinsinden istiyor. Çarp binle sekiz yüz. Güzel bir soru ama biraz uğraştırıcı bir soru. Ö S Y M bu kadar uğraştırmıyor biliyorsunuz ki. Haydi bakalım. E, tepkimesine göre açığa çıkan H iki gazı normal koşullarda ne kadar hacim kaplar diyor. Hmm. Bana kimi verdi, kimi istiyor? Bana bakın bakalım soruda H N O üçü verdi ama H iki'yi istiyor. Dikkat. Şimdi normal koşullardaki hacmi diyor ya, nasıl buluyorduk biz onu öncelikle? bir mol yirmi iki virgül dört litre. He, H ikinin demek ki molünü bulmam lazım ki sonra buraya gitmem lazım. H ikinin molünü nasıl çekeceğim gençler? H N O üçün molünden çekeceğim. O zaman bana H N O üç ile ilgili verilenlere bakacağım. pH'ın bir demesinden ben şunu çekebilir miyim? Demek ki on üzeri eksi bir molarsın sen. pH eşittir eksi log'tan çekiyorum, tamam mı? O zaman tamam, N bölü V'den molü çekersin. İş bitti. Yap içler dışlarını. N iki çarpı on üzeri eksi iki mol mü geldi? Olayı bitirdik zaten. Bundan iki çarpı on üzeri eksi iki mol varsa kat sayısı iki iken iki çarpı on üzeri eksi iki ise kat sayısı bir iken nedir canlar? on üzeri eksi iki moldür. O zaman ben buraya on üzeri eksi iki mol yazarsam işi bitirdim. Ee, ne yapıyorum? Mol dedim. Yapalım bakalım. yirmi iki virgül dört çarpı on üzeri eksi iki litre mi geldi? He, cevabı mililitre istemiş. O zaman çarpım binle üç sıfır giderse oldu bana iki yüz yirmi dört cevap. Anlaştık mı canlar? Sorular bu şekilde. Bayağı soru kalmış herhalde ya.
Bakalım, buna göre Bronsted'e geçeceğim. Tepkimesine göre pH'ı iki olan, şey on iki olan iki litrelik sodyum hidroksit vermiş. Bakın sodyum hidroksit diyorsa benim işim pH'la değil P O H'la. Yani P O H ikidir. on dörtten çıkarttığım için o zaman O H derişimim on üzeri eksi iki molardır. Bak kısacık bir bilgiyi bilince hemen ne çıkartabiliyoruz değil mi? O zaman e, sodyum hidroksiti vermiş canlar bana. E, neyi istiyor? Açığa çıkan H iki'yi istiyor. Yani bunu verdim, bunu istiyorum diyor. Biraz önceki soru tipinin aynısı. Hemen onun molünden onun molüne geçeceğiz. Çünkü normal koşullardaki hacim yine aynı muhabbet. Hemen diyorum ki molarite eşittir N bölü V. O H iyon derişimim on üzeri eksi ikiymiş. Molden haberim yok. Litrenin iki olduğunu biliyorum. Yap içler dışlarını. O zaman on üzeri iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi iki mi geldi? Aynen öyle canlar. Bu kadar mole eşittin. E katsayısı iki iken iki çarpı on üzeri eksi iki ise katsayısı bir iken nedir? on üzeri eksi iki moldür. Biraz öncekinin aynısı gençler, tesadüf. O zaman bir mol yirmi iki virgül dört litre ise normal koşullarda on üzeri eksi iki mol ne kadardır diyorum. Hemen e, ne yapacağız? iki virgül kaydıracağız. sıfır virgül iki yüz yirmi dört litredir diyeceğiz. Tamam mı? Biraz önce sadece mililitre sorduğu için ne yapmıştık gençler? Çarpı bin yapmıştık. Haydi bakalım. Bir adet daha sorun var burada. Şimdi yirmi beş santigrat derecede e, H N O üç sulu çözeltisine dokuz litre su ekleniyor. pH ne oluyor? Tamam, iş kolay. M bir V bir işte. M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki. Sen su ekleyerek ne yapıyorsun? Hacmi arttırıyorsun, derişimi azaltıyorsun. Oradan derişimi bulacağım. Derişimden de pH'e geçeceğim. E, asit dediği için zaten direkt bulduğum sonuç pH'e eşit olacak. Birinci çözeltinin derişimi on üzeri eksi üç molarmış. Hacmi yüz mililitre. Hemen onu sıfır virgül bir litre yazdım. Yani girenlerim, on üzeri, girenlerim diyorum ya. Yani M bir V birim ilk durumum on üzeri eksi dört oldu. İkinci durumdaki M ikiyi zaten merak ediyorum. Şimdi bakın yüz mililitreydi. dokuz yüz daha koydun. Oldun sen bana bin mililitre. Yani bir litre mi oldu benim V iki dediğim kişi? Aa, evet bir litre oldu. O zaman benim M ikim on üzeri eksi dört mü? E canlarım pH neydi? Eksi logaritma H artıydı. Yapıştır. Eksi logaritma on üzeri eksi dört ise pH nedir gençler buradan? dört gelir deriz. Anlaştık mı dostlar? Bence gayet rahat bir soruydu. Şimdi buyurun bakalım. Son sorum galiba bu. Evet, son sorumuzmuş. Hadi bunu da çözelim.
Bir şampanyadaki H artı iyonların derişimi şişenin kapı açıldıktan sonra on üzeri eksi beş olarak bulunuyor. He, tamam. Bir kısmını e, tüketildikten sonra, tüketildikten sonra ağzı açık olarak havada bekletildiğinde e, iyonun derişimi on üzeri eksi üç mola ulaşmaktadır. pH değeri nedir diyor. E, o zaman gençler e, H artı iyonun derişimi buna ulaşıyoruz. E tamam. E, bu kolay. Hemen pH eşittir eksi logaritma on üzeri eksi beşten pH'im ilk durumda beş iken sonra ne oluyor? pH'im ikinci durumda on üzeri eksi üçten üç oluyor. Anlaştık mı canlar? Durum bu şekilde. Şimdi hadi bakalım bana Arrhenius ne diyordu? Canlarım, Arrhenius diyor ki asit baz tanımı diyelim. Arrhenius diyor ki suya H artı veriyorsa ben buna asit derim. Ama suya O H eksi iyonu veriyorsa ben buna baz derim diyor. Tamam mı? Ama canlar bir süre sonra bu tanım benim işime gelmiyor. Çünkü neden? Ben birinci videoda size oksitten bahsetmiştim. Mesela S O iki diyorum. E, asit mi baz mı? Nereden bileceğim? Ya da diyorum ki karbondioksit. E, asit mi baz mı? Nereden bileceğim? Yani bu tanım benim için yetersiz kalıyor. Neydi bunlar? Mesela ametal oksitti. Ametal oksitlerin sulu çözeltisi neydi canlar? Asidikti. Metal oksitlere baktığımda mesela kalsiyum oksit, ben bunu suya attığımda metal oksitlerde neydi? Bazikti. Şimdi Arrhenius bana bunu diyor. Yani yıllardır yaptığım tanımı söyleyen kişi Arrhenius'tu. Değil mi? Ee, ama e, mesela amonyak susuz bazdır. Suya attığın zaman ortama O H verir değil mi? Bunları açıklayamadı. O zaman e, kim gelecek devreye? Devreye kim gelecek? Bronsted, Bronsted, şöyle bir noktası gibi bir şey var onun. Bronsted Lowry devreye girdi gençler. Bunun tanımı, yani Arrhenius'un yaptığı bu dar tanımı açıkladı. Bronsted Lowry'de de ben şundan bahsediyorum. Bana diyor ki proton alan veren maddeler diyor. Eğer sen diyor proton verirsen asitsin diyor. Eğer sen diyor proton alan kişiysen bazsındır diyor. Tamam mı? Proton veren kişiysem asitim, alan kişiysem bazım. Bundan bahsediyor gençler. Yani pro asitler o zaman H artı iyonu verici kişiler. Tamam mı? H artı iyonu veren, bazıları da H artı iyonu alan kişiler. Hemen bunu ne yapacağız? Bir tane, yani bu şekilde ben tanım ezberlemenizi aslında istemiyorum. Hemen bir örnek vereyim. Mesela şöyle yapalım. H C L'yi atalım suyun içerisine. Hidronyum iyonum oluşsun. Bir de ne oluşacak? Klor oluşacak. Bunların hepsi nedir gençler? Suda, suda, şurası sıvı, burası zaten suda. Şimdi Bronsted bana şundan bahsediyor gençler. Eşlenik, konjuge asit baz çifti diyor. Yani ben şunu demedim mi? Proton veren kişi kim? Asit olacak.
Alan kişi kim? Baz olacak demiştik. Yani asit bir iken baz bir. Bunlar birbirlerinin eşidir diyor. Yani konjügeleridir diyor. Konjüge eşlenik asit baz çiftidir diyor. Daha sonra buraya baktığımda proton veren kişi asit, asit iki, proton alan kişi baz. Bunlar da birbirlerinin eşleridir diyor. Gençler şimdi bak, proton alan veren bazen kafamıza yatmıyor. Ben hemen çocuklara şunu söylüyorum. H artı farkına bak. Farkına bak. Diyorum ki H fazla mı kardeşim? H fazla olan asittir senin için. Bitti. H'ı fazla olan asit, az olan baz olacak. Yani alan veren demek aslında Türkçe meali bu şekilde, tamam mı? H artı fazlaysa H iyonu, H'ım fazlaysa asit olacak. Hemen şimdi ne demek istiyorum? Basit düzey bir örnekle bakalım. Şimdi geldim buraya. Ay altın karardı diye şey yaptım gençler. Şöyle bunun arka sayfasını çevireyim. Arkası beyaz olsun. Belki daha rahat görürsünüz diye böyle yaptım. Şimdi ne dedim? Bronsted Lowry bana dedi ki hidrojeni fazla olan asit. Bitti. Hemen bakıyoruz. Şimdi bak, bunun hidrojen siyanürün eşi kim olacak? Siyanür olacak. Çünkü birbirine benziyor değil mi? H'ı büyük olan neydi? Asitti. O zaman sen asitken sen baz olacaksın. Geldim, suyun eşi kim? Hidronyum iyonu. Birbirine benzeyen kişi o. Kimin hidrojeni fazla? Hidronyumun. O zaman sen asitken sen baz olacaksın. Bitti. Geldim ikinciye. Amonyum ile amonyak. Değil mi? Amonyumun hidrojeni fazla. O zaman sen asitsen sen eşin olarak baz olacaksın. Geldim buraya H iki O ile O H. Hidrojeni fazla olduğu için asit. Bu ne olacak? Baz olacak. Aynı şekilde geldim karbonik asitle buna. Hidrojeni fazla olan asit, diğeri baz olacak. Geldim hidrojenim hangisinde fazla? Burada. Hidrojeni fazla olan asit, diğeri baz olacak. Sadece buna bak. Hidrojeni fazlaysa asit, diğeri baz. Hangilerine su asit gibi davranır? Birinci tepkimede baz. İkinci de asit, iki oluyor. Üçüncüsüne baktım asit. Bu kadar. Zaten soruyu çöz. Cevap önemli değil. Yaparsın. Hidrojeni fazla olan asit, diğeri baz. Bu kadar. Geldim şimdi. Gelmiş bana bir tepkime vermiş. Eşleri bulalım mı öncelikle? Hidrojenin fazla olan asit, diğeri bazdı. Hidrojenin fazla olan asit, diğeri bazdı. Tamam, bir asit baz tepkimesi demiş. Tamamdır. Proton verici olan, şimdi proton veren kişi neydi canlar? Evet, hadi bakayım tahmin et. Proton veren kişi asitti. Tamam. O zaman baktım. Ee, bu proton veren kişi mi? Hayır, bu baz olmaz, değil mi? Asit olması gerekiyor. Baktım, e, bu iyon S O dördün konjüge bazı mı?
Bu iyon S O dördün konjuge asidi değil mi? Ben buna asit demişim, baz değil ki. Gitti. Anlaştık mı gençler? Proton veren kişi asit, alan kişi baz demişti bana. Haydi bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde konjuge eşlerde bir hata yapılmış? Hidrojeni fazla olan asitti. Doğru. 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 Burada tam tersi. Bir taneyken iki tane. Bunun asit olması gerekir. Bak ne kadar kolay aslında değil mi? Sadece baktığım şey H artı iyonuna. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili hangileri yanlıştır diyor. Hemen bakıyorum. Hidrojeni fazla olan asit baz. Asit baz. Baz, asit, asit, baz. Hazırlığımı yaptım. Şimdi su amfoter mi? Gençler amfoter metal neydi? Amfoter metaller iki yüzlülerdi. Değil mi? Yani hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giren kişiydi. O zaman bakın Bronsted Lowry'nin asit baz tanımında asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan maddelere amfoter tanımını yapıyor. Aslında bizim bu amfoter metallerimizde aynı teknik. Arrhenius'un asit baz tanımında amfoterlik açıklanamıyordu. O zaman bakıyorum. Su birinci tepkimede baz gibi davranmış. A ikinci tepkimede asit gibi davranmış. O zaman evet su amfoterdir. Bakıyorum. Ee, şurada hidronyum ve O H'a baktım. Bunu geçeceğim. H artı konjüge asit baz çifti mi? Evet, bu asitken bu baz. Doğru. Amonyum iyonu amonyağın konjüge asiti mi? Evet, bu asitken bu bazdı. Doğru. Şimdi H iki S proton vermişti. Dostlar proton veren kişi kimdi? Asitti. Evet, ortamda asittir. Şimdi geldim B şıkkıma. Amonyum ve hidrojen sülfür değil o iyon tepkimelerinde baz olarak davranmıştır diyor. Amonyum nedir gençler? Bazdır değil mi? Ee, amonyum burada bazdır. Evet. İyonum nerede? O da bazdır. Evet. Ne oldu şimdi? Hadi bakalım. Bir yerde hata mı yaptık? Doğru gelmiş oldu gençler. Amonyum baz ve H S tepkimeleri bu da H S iyon nerede? Bu da baz. Hemen kontrol edelim. Doğru şıkkı mı geçtim acaba? Şimdi H iki S asit baz. Asit baz. Doğru. Amonyak baz. Eşleniği asit. Asit baz. Tamam. Su birinci tepkimede baz gibi davranırken ikinci asit gibi davranıyor. Doğru. Tamam. Bu yanlış değil. Yanlış mı geçtim acaba? Ben o yanlışmış gibi hemen onu eledim de gençler. Hidronyum artı O H eksi e, konjüge asit baz çiftidir.
Hidronyum. Hı, el, hidronyum bak evet. Yanlışı geçmişim canlar. Dikkatsizlik yaptık. Hidronyumun eşi burada suymuş. Değil mi? O zaman çiftleri bir yazalım. Kavram yanılgısı olmasın. Hidronyumun eşi birinci tepkimede H iki O. Ama ikinci tepkimede H iki O'nun eşi O H eksi. Tamam mı? Bunlar birbirlerinin eşi, konjüge asit baz çifti değil canlar. Evet, bunların ikisi de tepkimede baz gibi davranmıştır. Başka bir soru tipi var. Ben oymuş gibi hemen Bursa'yı eledim. En sona onu bırakmak istedim. Ama soru daha basit düzey bir soruymuş. Anlaştık mı gençler? Asitle bazı direkt yazdım ve oradan çözdüm. Şimdi haydi bakalım buyurun. Şimdi öncelikle gene konjüge sorumuz. Hemen asit ve bazı bulacağım. Eşi kim? Bu. O zaman baz. Hidrojeni bunun çünkü fazla. Eşi kim? Bu. Bunun hidrojeni fazla. Tamam. Asit baz tepkimesi mi? Evet. Değil mi? Proton veren kişi asitti. Şimdi bunlar asit mi? Evet. Burada asit. Burada asit. Doğru söylemiş. Bunlar asit baz çifti mi? Evet. Bunun konjugesi bu değil mi? Evet dostlar. Doğru değil mi? S O üç olarak vermiş. S O üç olarak vermiş. Evet doğru. Gayet rahat bir soru. Şimdi bakalım. Buna göre tepkimede yer alan maddelerden hangisi hangi hem asit hem baz? Canlar kim hem asit hem baz yani amfoter diyor. Amfoter iki yüzlü, asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranacak. Şunu aklıma geldi ya. Amfoter metalleri bir hatırlamak istiyorum. Kimdi? Zengin, Pablo, sana, çarık aldı be. Bunlar da amfoter metallerimdi. Şimdi hadi bakalım. Eşleri bulalım. Hidrojeni fazla asit, o zaman baz. Eşleri buluyorum. Hidrojeni fazla asit, o zaman baz. Eşleri buldum. Hidrojen fazla asit, baz. Eşleri buldum. Hidrojen fazla asit, baz. Yani birbirine benzeyenleri yazıyorum. Şimdi bakalım. Ee, karbonat burada asit burada baz gibi davranmış. Olur. Bir tane karbonat lazım bize. Tamam. Şu, şu, şu ya da şu. Ee, karbonat köküm asıl bu. Karbonat deyip başka bir şeye baktım. Burada bir tane karbonat var. Aşağıda yok. O zaman bu olmaz. Ee, karbonik asite bakalım. Ee, karbonik asit burada bir tane yerde var. Olmaz. Gitti. Suyuma bakalım. Suyum burada bazken burada asit davranmış. Olur. Tamam. Bu da varmış. İnşallah görünüyordur. <clears throat> Çözerken, <clears throat> çözerken bazen kendimi kaybettiğim için göremiyorum. Şimdi son sorumuz. Çünkü ben anlaşıldığını artık düşünüyorum gençler. Haydi bakalım. Hidrojeni fazla olan asit hop bu bazda. Hidrojeni fazla olan asit hop bu neydi canlar? Bazda. Haydi bakalım.
Ee, şimdi zaten direkt bunu soruyor. Hemen bakıyorum. Ee, amonyak sudan proton almıştır diyor. Amonyak baz mı? Evet. Amonyum bunun asidi mi? Evet. Yazdık burada. Amonyak zayıf bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır gençler. Zaten neden zayıf? Çift okla gösterdiğim için biz şunu söyleyeceğiz bir sonraki videoda. Kuvvetli bir asitsen ya da bazsan ben bunu tek okla gösteriyorum. Çünkü kuvvetli asit suda yüzde yüz iyonlarına ayrışır. Ya da zayıfsan gençler ben bunu çift okla göstereceğim. Zaten K A ya da K B bulurken zayıf asit baz dengesini yapacağız. Çünkü kuvvetli yüzde yüz ayrışıyor. Ben sende çift ok görüyorsam tepkimede sen demek ki zayıfsındır. Tamam mı? Suda yüzde yüz iyonlaşamıyorsundur. yüzde bir, yüzde iki, yüzde sıfır iki yani az iyonlaşıyorsun. Zaten bir sonraki videoda bunun ne kadar iyonlaştığını ispatlayacağız. Anlaştık mı gençler? Ee, pH, P O H bulma ile ilgili soruları anladığınızı düşünüyorum. Ee, asit Arrhenius işte suya H artı veriyor, O H veriyor. Bronsted'de demişti ki konjüge eşlenik asit baz çiftlerinden bahsetti. Orada ipucu olarak da ne dedik? H artı iyonuna bakalım. H artı iyonu fazla olan asittir diye söyledik. Bu şekilde gençler yorumlarınızı okuyorum. Güzel de yorumlar geliyor. Bazen keyifli şeyler yazıyorsunuz. Gülüyorum hatta onlara. Ee, onun dışında e, herhangi bir sıkıntıda sorun, yani mesela bir soruda işlem hatası yapmışım. Üçü görmemişim. Bir öğrenci yazmış. Hatta eski bir öğrencimdi. Şu an çalıştığım kurumda değil. Mesela izleyip cevap vermesine çok sevindim. E, hızlı çözdüğüm zaman işlem hataları olabiliyor. O yüzden lütfen siz kontrol edin. Tek tek çözün. Hatta işlem hatası varsa aşağıya dakika saniye olarak yazın. Çünkü herkes faydalansın. E, çünkü bu olayda şu oluyor. Bazen göremeyebiliyorsun. Çocuk çözerken daha evet şimdi yanlış çözeceğimi düşünmeyip benim dediğim gibi de yapabilir. Ama akıl akıldan üstündür. Birbirimizin ufkunu açalım diyorum. Şimdilik hoşça kalın. İyi pazarlar diliyorum.